Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bakalım 15-22 Eylül arasında sizleri neler bekliyor? Her zaman olduğu gibi 3 tane kart çekip sizler için yorumlamaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakalım ilk kartımızdan başlayalım. Arkadaşlar nedense son 4 burçta hep böyle bir duygular, bir seçim. İşte mesela ben de yayım. Yayda da aynı şeyler çıktı. Yay. Ondan sonra oğlak, kova. Hepimizde bir takım seçimler çıktı. Bir şeyleri görmemezden gelme çıktı. Kendimizi mağdur etme çıktı vesaire. Ki halbuki de aslında retro bitti. Yani çok enteresan. Bu haftanın en şöyle diyeyim, çok fazla değişiklik yaşayacak olan 3 burcuydu vallahi. İşte yay, yaylar, kovalar ve oğlaklar. Bakalım size balıklar. Hadi in. İlk kartımızdan başlayalım. Six of Swords diyor. Kılıçların altılısı arkadaşlar. Bu dönem sizler için bir geçiş dönemi olduğunu sembolize eder arkadaşlar. Diyor ki artık bir takım şeyleri geride bırak ve ilerle diyor. İlerlemeye devam et. Bazı insanlar için de arkadaşlar tatili evden ayrılmayı temsil eder. Sevgili balıklar aynı zamanda şehir değiştirme, ülke değiştirmeyi de temsil eder arkadaşlar. Ve ilişki konusunda da ayrılığın iyi bir seçim olduğunu söyler arkadaşlar. Ve bir takım negatif enerjilerimizden, artık düşüncelerimizden kurtulmamız gerektiğini, çünkü geçiş döneminde olduğumuzu temsil eder bu kart bizler için. Hadi bakalım. İkinci kartımızı çekelim sizler için. Sevgili balıklar için ikinci kart arkadaşlar. Geçiş dönemindeyiz ve geçiş döneminin çok çabuk olacağı ve çok iyi bir şekilde olacağını temsil eder. Asaların altılısı arkadaşlar. Asaların altılısı, yani şöyle söyleyeyim size. Zafer, başarı, ödül, kupa, gurur, yani lider. Lider derken arkadaşlar yani iş yerinizde bir terfi yi de kapsar arkadaşlar. Yarışma kazanma ve düşündüğünden fazlasını almayı temsil eder arkadaşlar. Özellikle hani nasıl anlatabilirim size?
Atıyorum siz işle ilgili birazcık maaşınıza zam istiyorsunuzdur. Fakat istediğinizden daha fazlasını elde edeceğinizi temsil eder. Şansın bu dönemde sizin yanınızda olduğunu temsil eder arkadaşlar. Ve ne diyebiliriz başka bununla ilgili? Yani arkadaşlar bu dönem insanları peşinizden sürükleyebileceğiniz bir dönem. Özellikle blogger, vloggersanız veyahut motivasyon konuşmacısıysanız sevgili balıklar ve bu dönem aşırı gururlu olacağınız bir dönem. Vallahi geçiş dönemi sizler için hakikaten gayet güzel ve şanslı olacak arkadaşlar her konuda. Yani ilişki konusunda da. Bakalım son kartımızı açalım hadi sevgili balıklar. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Asaları nasıl arkadaşlar? Asaları nasıl? Yeni bir yetenek sizler için yeni bir yeteneğinizin farkına varabilirsiniz. Bu dönemde dileğinizin kabul olduğunu temsil eder. Ne dileğiniz varsa bu kart arkadaşlar. Yeni iş, yeni kontrat, nasıl söyleyeyim, işinizde yeni bir terfi. Doğru kelime. Terfi arkadaşlar. Zorluk olsa da zafer gelecekler bu kart arkadaşlar. Ve çabuk karttır arkadaşlar. Ateş grubudur zaten. Koç, Yay ve Aslan der. Aslında ana gezegenleri ana burçları budur bu kartın. Arkadaşlar hakikaten bu dönem sevgili balıklar en iyilerden birisiniz bu hafta. Çünkü hakikaten değişim yaşıyorsunuz. Geçiş döneminiz var. Geçiş döneminizden sonra da zaten başarı. Ondan sonra bu dönem yalnız şehvet, libidonun yüksek olacağı bir dönem. Sevgili balıklar bu dönem. O yüzden birazcık dikkat. <laughs> Eğer çocuk hedefiniz, planınız yoksa arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir de negatif, yani kimi insan için negatif olabilir, kimi insan için negatif olmayabilir tabii. Herkesin hayattaki kendi seçimi. Yeni tabirle tek gecelik ilişki bu dönemde veyahut uzun dönemde daha yumuşatarak nasıl söylerim size? Fuck buddy arkadaşlar dönemi. <laughs> Bu dönem arkadaşlar. Ve yeni bir ilişkinin de başlangıcını temsil eder sizler için sevgili balıklar. Ama 3 kartınız da gayet güzel kartlardı ki zaten değnek Değneklerin ası, aslar ne demiştik? Önündeki ve arkasındaki tüm kartları iki kat güçlendirir demiştik. Zaten ikinci kartınız asaların altılısı arkadaşlar. Ve ötekisi de geçiş dönemi zaten. Ve pozitif bir kart aslında kılıçların altılısı. Bazı insanlar korkuyor. Ayrılık olarak yorumluyor. Fakat ayrılığın yani iyi bir seçim olduğunu bizler için sembolize ediyor bu kartta. Evet sevgili balıklar, 15-22 Eylül arası sizler için tarot yorumum böyleydi. Sevgili balıklar, kanalımdan Eylül ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili balıklar. Hoşça kalın.